Ortada.
Şükran Hanım, nasıl yemeğin tadı, tuzu, pişimi, pilavın?
Koku vardır, al almadım. Bu pilavı bak.
Hayret bir şeysiniz aşkım.
Heh, kokuyu aldı.
Kendiniz kuzuyu biliyorsunuz ama koku.
Evet. Ama yapmasaydınız yemedim.
Yapma gözüm bir tane.
Evimde de bile yemiyorum. İnan Allah'tan.
Hayatım.
Evimde bile kuzuyu yemiyorum.
Koyunu kuzuyu. Koyunu kuzuyu bilen...
Yemiyorum.
Dün kuzu getirdiniz, bugün kuzuyu beğenmiyorsunuz. Bu niye?
Ama koku var mıydı canım?
Yoktu.
Ya. Hem de eti bol parça etti bile koku
Bunun içine defne yaprağı falan attınız mı?
Valla kızım yaptı.
yoktu.
Pardon, bir defne yaprağı falan attınız mı içine?
Ben ben e, bir ara gittim geldim bebeğin yanına. O ara yapmış olabilir.
Bak gerçekten koku yoktu.
Şimdi defne yaprağı konulursa bu tür etlerin içine kokusunu alır.
Her şey konmuştu, kokusunu çekmişti. Bir de böyle et değil, parça etti, kokusu olsaydı hemen belli olurdu. Onun için yemedik.
Ben koku almadım. Bana güzel geldi.
Hayatım.
Ben enginarı da sevmem.
Afiyet olsun hayatım.
Tamam.
Enginar da hoşuma gitti.
İnşallah senin evinde öyle olmaz.
Peki Gülnaz Hanım'ı da dinleyelim.
Ben de beğendim. Pilavı da güzel, şey de güzel.
Afiyet olsun hayatım. Afiyet olsun.
Beğendin yemeği.
Beğendim ben.
Ana yemeği de.
Beğendim.
Biraz az hafif kokuyor diyen işte o kadar. Başka şey yok.
Dünkü yemeklerle bugünkü yemekler arasında pek bir fark yoktu. Sadece e, o da dün de kuzu yapılmıştı. Bugün de kuzuyla yemekler yapılmıştı ama bugünkü ana yemek benim hoşuma gitti. Yedim. Ama pilavını içinde mantar olduğu için pek sevmedim.
Koku geliyordu. Baharatlarını bol koysaydı hiçbir şey olmazdı. Herkes benim gelinimin yemeğini tattı, beğendi. Tatlını gördü, kuzusunu gördü. O da kuzu yapmıştı. Ne koku vardı ne bir şey. Lokum gibi olmuştu.
Çok şaşırtıcı ya. Ya ben ilk kez yemek yapmıyorum ki yani. Bu niye?
Gelin hanım içecek.
Geliyorum hemen.
Ana yemeğin yanında içecek olmalı, salatası olmalı.
Salataları getiriyor.
Sal yemek bitti, salata gelir.
Yemek bitti şimdi.
Hiç getirme kızım artık. Daha salata yemek bitti.
Salatayı hazırlıyorum, geliyorum.
Evet buyurun Berrin Hanım.
E, Pilavın içindeki mantarlar çok e, rengini değiştirmiş. Böyle olmaması gerekirdi.
Canım, hayatım mantarın, e, kültür mantarı haliyle içi siyah olur. Beyaz olmaz. Bunu hepimiz de biliyoruz.
Ama pişerken limonlu yaptığımız zaman bunun böyle rengi siyahlanmıyor, siyahlanmıyor.
E, ne yaparsın? Ne yaparsan yap. E, hayır. O mantarın içi zaten siyah olur hayatım. Ki bunu bilen bilir. Ne yaparsanız yapın bu beyazlamaz.
Ama onun önlemi var. Limonlu suyla benim oğlum aşçı, benden iyi mi bileceksin?
Hayatım yok. Ben
Oğlunuz aşçı mı?
Evet, otelde, evet,
Şu an çalışıyor mu?
maşallah.
Aa ne güzel, ne mutlu size, sağ olun.
otelde aşçılık yapıyor.
Ne salatasıydı tatlım?
Akdeniz.
Akdeniz salatası.
Hiç tuzu yok bunun da.
Neyin tuzu yok?
Salatanın.
Ben geliyorum.
Ye bak.
İçecek ne alırsınız?
Soğuk çay alayım ben.
Alayım bardağınızı.
Evet Berrin Hanım, sizi dinliyoruz yemekle ilgili.
Benim oğlum aşçı olduğu için azıcık onun tecrübelerinden ben de yararlanıyorum.
Alayım. Getiriyorum hemen.
Bazı benim de şey bilmediğim şeyleri ondan sorup öğrenebiliyorum.
Siz ne içersiniz?
Peki şu içecekleri bir halledelim.
Ben su içiyorum. Hiçbir şey içmiyorum.
Siz ne
Su alıyorum.
Ben soda alabilirim.
içersiniz?
Bana kola bir varsa.
Su alıyorum.
Kola.
Suyunuz çeşmeden midir?
Hayır.
Hayır.
Ama bir için bakın.
Hayır.
Çok beklemiş demek ağır bir tadı var.
Allah Allah.
Aldınız mı? Bak o da aldı. Evet, ağır sanki sanki çeşmeden içiyorum.
Su.
Siz ne içersiniz?
Öyle, hayır siz e, gelmeden yeni anca
Beklemiş mi ne olmuşsa
Bekleyen su dinlenir ama.
Siz ne içersiniz?
ama yok. Bir içsene.
Dinlenir ama daha iyi. Hı.
Bak evet. Sen
ben
Bilal ha.
plastikte içtiysem tabii.
plastikte ben işte.